Şey yapıyorsunuz değil mi yani? Avuçlamıyorsunuz değil mi yani? Tırnakların var diye. Yani oturup da avucunun içine löp diye düşürmüyorsun herhalde. Yani peçete, sen nasıl peçete kullanıyorsan, ıslak mendil kullanıyorsan biz de onu yapıyoruz. Anladın? Tırnağımız var diye löp düş, onu da tuvalete at. Ay neyse, konu farklı yerlere gitti. Boş verin. Boş ver. Vallahi kapatalım biz bu konuyu. Midem bulandı. Kapat kız konuyu. Kapat. Ay ellerim yandı. Vallahi bir sürü protez tırnak kullanan genç kızlarımız var. Benim gibi genç kızlarımız. Ben diş fırçasıyla tırnaklarımı ovalıyorum yani. Makinenin içini fırçaladığım diş fırçasıyla tırnaklarımı temizliyorum. Ben de her ay bası yaptırıyorum. Her ay başı. İyi yaptırıyorum ha her ay başı. Kaç liraya yaptırıyorsun kız? Aleykümselam. Ablam ben yirmi iki yaşındayım. Kız jel yaptırıyorum. Kaça yaptırıyorsun işte aşkım? Çok güldüm valla. Ama aşkım doğruyu söyledim yani. Vallahi doğruyu söyledim ben. İzmir'de oturuyorum ablam.
İzmir Ayrancılar. Tertemiz bulaşıklarımı da yıkadım, dizdim. Şimdi fırınıma bakayım. Ay babayım. Çok sıcak. Bu fırın çok farklı arkadaşlar. Normal fırın gibi değil bu fırın. Yüzüne yüzüne pervaneyle üflüyor. Bu pervaneli bir fırın. Ev sahibi paraya kıymış. Var mı sizde de? Biz evi ısıtmayı düşünüyoruz bu fırında. Öyle bir üflüyor ki içinde şey var, pervane var. Sıcak üflüyor. Adı adı nerede yazıyor bunun? Siemens. Siemens adı. Evet evet fanı var içinde, pervanesi var. Siemens. Hmm. O işte. Cahil misin abla? Niye? Niye öyle bir şey dedin sen şimdi? Cahillikle ne alakası var bacım bunun? İngilizcem yok benim. İngilizce no. Good morning class. Good morning class. Ay yine oldu aynısı ya. Of. Hı. Dans yayınımıza devam arkadaşlar.